Vahşi olanlar. Sivri dişli örümcekler kıvrak ısırıklarıyla, ölümcül iğnesiyle akrep, şeytani soğukkanlı bir timsah, hipnoz edici zehirli yılan. Yoksa yaratıkların kralı aslan mı? Hangisi en tehlikeli? Karada tehlikeli, aslan. Zürafalar daima heybetli, bufalolar korkunçtur. Fakat altın rengi kürkleri, muhteşem yeleleri ve korkutucu varlıklarıyla aslanlar yaratıkların kralı olarak bilinir. Aslanlar tarih boyunca heybetleri, cesaretleri ve güçleriyle anılmışlardır. Krallar ve kraliçeler aslanı hakimiyet ve liderliğin sembolü olarak kabul etmişlerdir. Afrika ovalarındaki etoburların en büyüğü olan aslanlar, Asya'daki kaplanlardan daha küçük ve daha hızlıdır. Yetişkin erkeklerin kalın yeleleri onlar yaşlandıkça daha da koyulaşır. Bu muhteşem yeleler sadece düşmanın darbelerini yumuşatmakla kalmaz, aynı zamanda erkeklerin büyüklüğüne ve korkutucu görünümüne katkıda bulunarak diğerlerine gözdağı verir. Kükremesi yelesinden bile daha etkileyicidir. Bölgesini savunan bir aslanın gürleyen sesi 8 kilometre öteden duyulabilir. Bir aslanın kendini gizleyen yapısı ovadaki hayvanlarda korku uyandırıyor. Bir aslan kesinlikle krallara layık bir hayat yaşar. Günde yaklaşık 20 saat uyurlar. Bir aslanın boş zamanı genellikle sadece yiyecek avıyla birlikte yarıda kesilir. Avlanmanın çoğunu dişiler yapar. Ölümcül bir takım çalışmasıyla en güçlü avları alt etmek için birlikte çalışırlar. Pençeleri, dişleri ve çeneleri kurbanlarını parçalarken hiç merhamet göstermez. Zafer onların olana kadar bunaltır ve boğar. Bu acımasız avcılar aynı zamanda yoğun annelik içgüdülerine sahip şefkatli annelerdir. Ve ne pahasına olursa olsun yavrularını ovaların diğer yırtıcılarına karşı koruyacaklardır.
Savanada yaşayan herkes için öngörülemeyen tehlikeler vardır. Hava aniden ağırlaşır, nefes almak zorlaşır, hayvanlar tedirgin olmaya başlar. Tehlikenin nereden geldiğini anlamaya çalışan duyular alarma geçer. Son derece gelişmiş koku alma duyuları havadaki dumanı tespit etmiştir ve bu gerçek tehlike anlamına gelmektedir. Ateş, avlar ve avcılar gibi herkes için ölümcül bir düşman. İçgüdüleri kaçmaları gerektiğini söylüyor. Yaklaşan alevler tarafından tuzağa düşürülmekten kaçınmak için mümkün olduğunca uzağa ve hızlı koşun. Ovadaki hayvanlar her yöne doğru can havliyle kaçışıyor. Savanada yangın çıktığında bu, kaçabilen hayvanlar için dehşet verici, kaçamayanlar içinse ölümcüldür. Alevlerin ayırdığı bazılarının sürünün geri kalanıyla bağlantısı kesiliyor. Dişi aslan için sığınmak ve yavrularını korumak hayati önem taşıyor. Tek yapabildiği korku içinde alevlerin çekilmesini beklemek. Aslanlar fırsatçı avcılardır ve yaşına, cinsiyetine, durumuna ya da büyüklüğüne bakmaksızın her türlü avı yakalamaya çalışırlar. Yeryüzündeki en uzun hayvanı devirmek için koordineli bir ekip çalışması gerekir. Bu zor ve tehlikeli bir arayıştır. Bu olağanüstü cesaret, güç ve sağlam azim gösterisinde aslan sürüsü yeryüzündeki en uzun hayvan olan zürafaya saldırır. Sürünün diğer üyeleri güçlü hayvanın etrafını sararak kaçmasını engellerken zürafa arkadan saldırıya uğrar. Zürafa aslandan 5 kat daha uzun ve 5 kat daha ağırdır. Bu büyüklükteki bir avı avlamak kolay değildir. Zürafanın toynağı bir yemek tabağı büyüklüğündedir ve bir aslanı öldürebilir. Dünyanın zar zor yaşanabilir, kavrulmuş ve bol güneş gören yanmış bir köşesi. Güneş battığında ve sıcaklıklar düştüğünde gece vakti vahşi doğa çok tehlikeli bir yer haline gelir. Tehlike, zehirle dolu sivri bir diken şeklinde pusuda bekliyor. Herhangi bir yerde bekliyor olabilir. Bir taşın altında, ayakkabınızda, hatta yatağınızda. Bunlar akrepler.
Akrepler 400 milyon yılı aşkın bir süredir varlar. Güçlü dinozorların yükselişini ve düşüşünü gördüler ve muhtemelen insanoğlundan daha uzun yaşayacaklar. Yüksek dozda radyasyondan kurtulabilir ve sert dış iskeletleri sayesinde korunurlar. Zehirli kuyrukları ve ezici pençeleriyle av aramaya başlamadan önce güneşin batmasını beklerler. Boyutları, yaşam alanları ve zehirlerinin etkileyiciliği bakımından farklılık gösteren yaklaşık 2000 akrep türü bulunmaktadır. Babilli astrologlar bronz çağında akrep burcunu zodyaklarına dahil etmişlerdir. Bu burçta doğan insanlar soğuk ve intikamcı olarak düşünülür. Yunan mitolojisinde Scorpius, toprak tanrıçası Gaia tarafından dev Orion'u öldürmesi için gönderilen dev bir akrepti. En ölümcül akrep türlerinden bazıları Kuzey Afrika'da bulunur. Gün boyunca sessiz ve karanlık saklanma yerleri ararlar. Akrepler vücutlarının her tarafına yayılmış birkaç çift küçük göze sahip olsalar da avlanmalarına yardımcı olan bacaklarını kaplayan minik tüylerdir. Bu tüyler en ince titreşimleri bile algılayarak akrebin avının yerini ve hareket ettiği yönü belirlemesine yardımcı olur ve onu zehir enjekte eden dikeniyle saldırmaya hazır hale getirir. Kıskaç pençeleri gibi sert mengeneleri savunmada ve kurbanlarını ezmek için kullanılır. Sessiz akrepler, örümcek ve böceklerden oluşan avlarını aramak için ortaya çıktıklarında yer altındaki kayalar ve taşlar canlanır. İnsan ölümlerinin çoğu zehirlerine karşı daha savunmasız olan çocuklardır. Akrep saldırgan olduğu için değil, gün boyunca saklanmak için karanlık yerler ve sığınaklar arama arzusu nedeniyle insanlar için tehlikelidir. İnsanlara yönelik saldırıların neredeyse tamamı kendini savunma amaçlıdır. Çoğu akrep yalnız yaşar ve kendi bölgelerini işgal eden diğer akrepleri öldürmeye ve yemeye çalışır. Zehirli akrepler daha zayıf görünümlü kıskaçlara ve ince gövdelere sahip olma eğilimindedir. Güçleri kuyruklarındaki zehirlere dayanır. İnsanların sokulmalarının çoğu akreplerin yarıklarda ya da yuvalarda saklanırken rahatsız edilmeleri sonucu el ya da ayaklarda meydana gelir. Akrepler her yıl 3000'den fazla insanı öldürmektedir. Bu küçük katillerin zehri kral kobranınkiyle karşılaştırılabilir. Her ikisi de nörotoksindir. Hızlı etki eder ve kurbanlarında kalp veya solunum yetmezliği nedeniyle ölüme neden olur. 2000 akrep türünden yaklaşık 25'i insanlar için ölümcüldür. Bu tarih öncesi yaratıkların tüm hayvanlar aleminde en çok korkulanlardan biri olması şaşırtıcı değildir. Çöl kaktüsleri ve kurumuş toprak arasında akrebin bir sonraki yemeği.
Yerde hızla ilerleyen ölümcül silahları saldırmaya hazır. Sert pençeleri kurbanı kavrar. Akrep kuyruğunun şırıngaya benzeyen dikeni avını deler ve hızlı etki eden nörotoksini enjekte eder. Molekülleri hızla emilir. Merkezi sinir sistemine saldırır ve solunumu kontrol eden sinirleri felç eder. Zehir cerrahi bir titizlikle verilir ve avını anında felç eder. Felç olduktan sonra akrep mide sıvılarını avının üzerine boşaltır ve kurban hala güçlü pençeleri arasında sıkışmış haldeyken sıvılaşmış yiyeceği emer. Bazı akrep türleri hayatta kalmak için silahlarını bırakarak bu zorlu ortamlarda 10 yıla kadar yaşayabilir. Karanlığa doğru geri kaçan akrep, karadaki en tehlikeli yırtıcı mıdır? Karada tehlikeli. Örümcekler. Kaçınılmaz tuzaklar ören uzun bacakları, ortadan çıkan örümcek yavruları ve avlarına ölümcül zehir enjekte eden dişleriyle örümcekler pek çok insana korku salar. Yunan mitolojisinde büyük dokuma tanrıçası Arakne ilk örümceğe dönüşürken, Japon mitolojisinde şekil değiştiren iblisler genellikle örümcek benzeri bir form alır. Huni ağlı örümcekler dünyanın en ölümcül örümcekleri arasındadır ve bunların arasında Sydney Huni ağı tartışmasız en ölümcül olanıdır. Agresif ve kolay tahrik olan huni örümceği çabuk ısırır. Böceklerin, hamam böceklerinin ve küçük kertenkelelerin bu gece avcısı, insan baş parmağı büyüklüğündeki karın bölgesiyle yürüyen bir ölüm habercisidir. Huni örümceklerinin dişlerine bağlı zehir bezleri son derece öldürücü kimyasallardan oluşan karmaşık bir kokteyli içerir. Dikey bir vuruşla aşağı bakan dişler gövdeyi deler ve ölçülü dozlarda hızlı etkili zehir verilir. Bu cırcır böceği daha küçük bir böceğe göre daha yüksek bir doz alacaktır. Sydney Huni örümceği maksimum dozu vermeye karar verdiğinde bir insanı öldürebilir ve bu tür muhtemelen huni örümceklerinden kaynaklanan tüm insan ölümlerinden sorumludur.
Bu ölümcül örümcekler sadece yarıklarda, kayalarda ve kütüklerde bulunmazlar. Genellikle yağmur ve sel nedeniyle ipek astarlı yuvalarından dışarı çıkarlar. Daha zehirli olan erkeklerin dişi aramak için şehir bahçelerinde ve evlerde dolaştığı bilinmektedir. Akrepler gibi onlar da yere atılmış ayakkabı ve giysilerin içinde bulunabilir. Huni örümceği insanlara tehlike ve potansiyel ölüm getirebilirken, kendi türüne ölüm getiren inanılmaz bir örümcek daha vardır. 1 santimetrelik Portia örümceği diğer örümcekleri seçerek avlamak üzere evrimleşmiştir. Sadece diğer zıplayan örümcekler üzerinde değil, aynı zamanda ağ kuranlar üzerinde de uzmanlaşan güzel kamuflajlı Portia örümceği ağlarına takılan yaprak parçalarıyla birleşirken diğerlerinin zayıf görme yeteneğinden yararlanır. Hayvanlar dünyasındaki ikinci en keskin görüşe sahip olan bu kartal gözlü zeki örümcek öğrenebilir, problem çözebilir ve hatırlayabilir. Seçtikleri kurban için en iyi savaş taktiğini öğrenir. Bir pusu saldırısı gerçekleştirmek için kayaların yanından dolanmak üzere kamuflaj kullanmak bunlardan sadece biridir. İpeksi ağların üzerinde koşma konusunda yetenekli olan Portialar, yalnızca kapana kısılmış bir böceğin titreşim modellerini değil, aynı zamanda avladığı örümceğin kur sinyallerini de taklit edebilir. Bu örümceği cezbederse, şüphelenmeyen avı vurma mesafesine gelene kadar bunu yapmaya devam ederler. Küçük Portia örümceği dişlerini uzatarak hızlı etki eden zehrini enjekte eder. Bu zeka, hafıza ve gizlilik kombinasyonu Portia örümceğini gerçekten ölümcül bir düşman haline getiriyor. Diğerleri ise daha çok kas gücüne güveniyor. Bacak açıklığı bir kitaptan daha büyük olan avuç içi büyüklüğündeki tarantulaları gözden kaçırmak zordur. Isırıkları insanlar için ölümcül olmasa da avladığı böcekler, kurbağalar ve fareler için tarantula kıllı ve ölümcül bir düşmandır. Karada tehlikeli. Yılanlar.
Yılanlar binlerce yıldır insanları hem büyülemiş hem de korkutmuştur. Dünyanın birçok yerinde onlara koruyucu ve yaratıcı olarak tapılır. Ancak bazı kültürler yılanlardan şeytan, intikam ve ölüm sembolü olarak korkar. İster şeytani bir güç, ister bereket sembolü olsun, yılan güçlü bir imgedir. Hem ölümsüzlüğü hem de ölümü, erkeği ve dişiyi, tanrıyı ve şeytanı, katili ve şifacıyı, bilgeliğin en yücesini ve yeraltı dünyasından gelen kaosu temsil eder. Gizemli hareket kabiliyetleri, ölümcül zehirleri, boğucu pençeleri ya da yıldırım çarpması. Yılanlar dünya çapında büyük bir üne sahiptir. Her yıl 5 milyondan fazla insan yılan sokmasına maruz kalmakta ve 100 binden fazlası yaralarından dolayı hayatını kaybetmektedir. Isı algılayan organları, keskin koku alma duyuları ve son derece esnek vücutlarıyla yılanlar kurbanlarının izini sürer. Isırık, zehirli yılanların ölümcül silahıdır. Zehirli yılanlar kesinlikle etoburdur. Kertenkeleler, memeliler, kuşlar, balıklar, böcekler ve hatta diğer yılanlar da dahil olmak üzere küçük hayvanları öldürür ve yerler. Asya, efsanevi Kral Kobra'nın evidir. Diğer yılanları avlayan ve büyük miktarda güçlü zehir veren dinamik bir avcı. 5 metreden daha uzun olan Kral Kobra dünyanın en uzun zehirli yılanıdır. Kral Kobra Hindistan'ın her yerinde bulunur. Kafaları bir insan eli büyüklüğündedir ve 100 metre öteden hareketleri algılayabilirler. Her doz zehir 20 yetişkin insanı öldürmeye yetecek kadar nörotoksin içerir. Son derece zeki olan yılanlar insanlar tarafından korku ve merak nesnesi olarak görülür. Yılan sihirbazları onları yüzyıllardır kullanmaktadır. Kobra tehdit edildiğinde ikonik başlıklarını açacak ve neredeyse hırlayan bir köpek gibi ses çıkaran ürpertici bir tıslama yayacaktır. Yılanlar yiyeceklerini ısırmaz ya da parçalara ayırmazlar. Avlarını bütün olarak yutarlar. Avlarını takip etmek için oldukça gelişmiş olan koku alma duyularını kullanırlar. Yılanın omurgasındaki yüzlerce omur onlara inanılmaz bir esneklik kazandırır. Sürekli hareket eden çatal dilleriyle havadaki partikülleri toplarlar ve bunları kimyasal analiz için ağızlarına götürerek çevreleri hakkında hayati bilgiler alırlar. Bazı yılanlar boğarak öldürür. Bazıları zehirlerini avlarını yemeden önce öldürmek ya da felç etmek için kullanır. Bazıları ise avlarını bütün olarak ve hala canlı olarak yutar.
Yürürken ayaklarınızın dibinde neyin gizlendiğini asla bilemezsiniz. Bir yılanın saldırması sadece bir saniye sürer. Eğer yılan zehirliyse bu genç kızın çok ciddi sorunları olacak. Zehir dolu şimşek çakan yılan dünyanın en tehlikeli yırtıcısı mı? Karada tehlikeli. Timsahlar. Dünyanın nehirlerinde, sulak alanlarında ve bataklıklarında gezegendeki en tarih öncesi ve tehlikeli yırtıcılarından biri gizleniyor. Çevrelerinde hikayeler, şarkılar ve efsaneler oluşmuştur. İnsanlar onların adını duyunca korkudan titriyor. Bunlar timsahlar. Bu kadim sürüngenler acımasız avcılığın ve doymak bilmez iştahın sembolüdür. Saatlerce suyun içinde saklı kalabilir ve hiçbir uyarıda bulunmadan saldırabilirler. Tuzlu su timsahı ve Nil timsahı seçtikleri her şeyi avlayan ve her yıl yüzlerce insanı öldüren dünyanın en büyük iki timsah türüdür. Eski Mısırlılar timsaha Tanrı Sobek olarak taparlar ve onun onuruna timsahları mücevherlerle süslerlerdi. Sobek'in güçlü Nil nehrini kontrol ettiğine inanırlardı ve bu yüzden ona nehirdeki timsahları yatıştırmak ve Mısır halkının ve ekinlerinin bereketi için tapınırlardı. Timsahlar zamanın başlangıcından beri yeryüzündedir ve dinozorlarla birlikte var olmuşlardır. Timsahlar dünyadaki kıtaların parçalanmasından, hatta buzul çağlarından bile kurtulmuşlardır. Diğer hayvanların çoğu hayatta kalabilmek için kayda değer evrimsel değişimler geçirirken, timsahlar milyonlarca yıldır neredeyse aynı kalmıştır. Kalp atışlarını dakikada 2 ya da 3 atma kadar yavaşlatan ve şeffaf bir göz kapağına sahip olan timsah, avını görene kadar suyun altında bekleyebilir. Madagaskar'ın Anivorano Gölü. Yerel halk için Anivorano Gölü kutsaldır. Efsaneye göre yoldan geçen biri gibi giyinmiş bir büyücü Anivorano kasabasından geçerken halktan içecek su istemiş. Ancak halk onu reddetmiş. Büyücü susuzluğunu gidermedikleri için onları cezalandırmak amacıyla kasabayı sular altında bırakmış. O yüzden halk timsahların kutsal olduğuna inanıyor. Atalarının reenkarne olmuş ruhları.
Timsahların gözüne girmek için halk onları yatıştırmak amacıyla törenler düzenliyor ve onlara yeni kesilmiş bir zebu eti sunuyorlar. Timsahlar köylülerin adaklarıyla besleniyor. Köyden genç bir adamın daha önceki ritüellerde kullanılan kafataslarıyla süslenmiş bir sütunun tepesine bu zebu kafası asmasıyla tören sona eriyor. Bir timsahın ne yapacağını asla bilemezsiniz. Sadece gözleri ve burun delikleri suyun üzerinde olan bu timsahlar mükemmel birer pusu avcısı. Dünyanın en büyük sürüngeni, güçlü tuzlu su timsahı keskin dişleriyle sudan fırlıyor. Timsahlar suda avlanmak için mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardır. Güçlü yüzme kasları ve pençeli perdeli ayakları onları mükemmel yüzücüler yapar. Evleri okyanus olan tuzlu su timsahları sık sık denizde görülebilir. Su kenarında bir şeyler içmek ya da nehri geçmeye çalışmak timsahlar etraftayken çok riskli olabilir. Yarım tonluk timsah hiçbir uyarıda bulunmadan kendini sudan dışarı fırlatıyor ve devasa çenesiyle avını yakalıyor. Tuzlu su timsahlarının ısırma kuvveti inç kare başına 3700 pound'tur. Bu bir aslanın neredeyse 4 katıdır. Ağzında avının etini koparmak için tasarlanmış 60 kadar diş vardır. Ölmek üzere olan hayvanı güçlü çenesiyle kavrayan timsah onu suyun altına götürerek ölüm taklasıyla boğar. Timsah gücü ve doymak bilmez iştahıyla en tehlikeli yırtıcı mıydı? Karadaki yırtıcılar arasında en tehlikelisi hangisidir? Görkemli aslan mı? Zehirli yılan mı? Sivri dişli örümcekler mi? Zehirli akrep mi yoksa antik timsah mı? Yoksa insanoğlu mu?